Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm kıymetli dostlarım, sevgili hocalarım. Tekrar hoş geldiniz. D H B T bir deneme sınavına devam ediyoruz. on ikinci soruyu az önce işlemiştik. Bazı kardeşlerimiz şimdi ben hocam bu kişiyi daha önce duymadım, hemen boş geçtim diyen kardeşlerimiz oldu. Öncelikle eleme usulüyle sonuca gitme durumunuz varsa hocam bunu değerlendirin derim. Yani bir soru inanın çok şey değiştirecek. Topu topu zaten D H B T birden yirmi tane soru soruluyor. Yani o bir yapacağınız bir soru en az binlerce kişiyi geride bırakacaksınız. Bu yüzden belki üzerinde şöyle kafa yorsanız yapabileceğiniz türden bir soru olabilir. Mesela Mutim bin Adi. Kimdi bu arkadaş? Mutim bin Adi Medine'nin münafıklarından biriydi. Hatırlayın. Yani bu olma durumu olamaz. Abdullah bin Abbas, Peygamberimizin zaten amcasının oğlu. Peygamberimizin amcası Abbas biliyorsunuz. Amcasının oğlu Abdullah bin Abbas. Yani burada bakın Yesrib'in sayılı kişilerinden diyor. Bu da olamaz. E, Sabit bin Kays'ı geçiyorum şimdi. Cevap çünkü o. Zeyd bin Sabit. Evet, bu da olamaz. Neden? Zeyd bin Sabit e, zaten komisyonda Peygamberimizin, evet o da vahiy katiplerinden birisi. Bu da aynı zamanda Sabit bin Kays da Peygamberimizin vahiy katiplerinden birisi. Zeyd bin Harise Peygamberimizin evlatlığı. Yani burada B ile C arasında tereddüt edebilirsiniz. yüzde elli şansınız olurdu. Ben olsam mesela yüzde elli şansınız varsa eğer iki şıkka kadar indirebiliyorsanız benim size acizane tavsiyem e, sallayın hocam, yani yüzde elli şansınız var. Ya tutarsa tutarsa binlerce kişinin önüne geçeceksiniz. Evet, şimdi devam edelim. Geldik on üçüncü soruya. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin özelliklerinden biri olan Cevami'ul Kelim'in anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, çok kolay bir soru. Az konuşmak, fasih konuşmak, doğru konuşmak, az sözle çok anlam, gönül incitmeden konuşmak. Evet, hangisi burada cevabımız? D dediniz. Az sözle çok anlam, değil mi? Az sözle çok anlam. Evet, gönül incitmeden konuşmaktan az önce bahsetmiştim. Burada cevabımız az sözle çok anlam. Gönül incitmeden konuşmak, doğru söz anlamında kullanılan ifade vardı az önce. Hatırlayan kardeşimiz var mı? Neydi o kavram?
Hani sözlerden bahsetmiştik. Kur'an-ı Kerim'de geçen sözlerden. Kavli nedir? Kavli maruf değil mi? Kavli maruf, doğru söz, e, gönül incitmeden e, konuşmak anlamında. Habeşistan'a giden Müslümanların Medine'ye dönüşü hangi olaydan sonra olmuştur? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bilhassa kabileleri içinde himayesiz kalan Müslümanların Habeşistan'a hicret etmelerini tavsiye etti. Planlanan hicret hazırlıklarının tamamlanması üzerine Tebliğ'in beşinci yılının Recep ayında miladi altı yüz on beş yılında on bir erkekle dört kadından oluşan ilk kafile Habeşistan'a hareket etti. Bu gelişmeden yaklaşık bir yıl sonra Cafer bin Ebu Talip başkanlığında seksen iki erkek on sekiz kadından müteşekkil yeni bir Müslüman grup ikinci kafile olarak Habeşistan hicretine katıldı. Soru şu: Habeşistan'a giden Müslümanların Medine'ye dönüşü hangi olaydan sonra olmuştur? Tabii ki Mekke'deyken, bakın burada Medine olayı var. Hatırlarsanız bir kısmı da Garanik olayı vardı hocam. Garanik olayı. Peygamber Efendimizin işte müşriklerin tamamını Müslüman olduğu yönünde bir haber e, Habeşistan'a ulaşınca bir kısmı e, Mekke'ye dönmüştü. E, onu da parantez içinde burada söyleyelim. Evet, Hayber'in fethi değil mi? Hayber'in fethi sırasında, Hayber'in fethinden e, sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada amcasını görünce öyle diyor mübarek. Hayber'in fethine mi sevineyim yoksa amcamın geldiğine mi sevineyim gibi bir ifadesi de var. Yani burada cevabımız D seçeneği olacaktı. Allah'a iman eden bir toplum oluşturmayı amaçlayan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ilme, eğitim ve öğretime büyük önem vermiştir. Onun faaliyetlerinde ve sözlerinde bilgi, öğrenme, öğretme, öğrenci ve öğretmene verilen değer çok fazla yer tutar. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin eğitim öğretim faaliyetiyle ilgili ile ilişkilendirilemez? Soruyu dikkatli okuyalım hocam. Eğitim öğretim faaliyetiyle alakalı olmayan bir seçenek olacak. Eğitim öğretimle alakalı bir orada bir durum söz konusu olmayacak. Öyle bir seçenek bana bulun. Evet, B diyen var, C diyen var, D diyen var. Evet, herkes cevaplarını yazdı mı?
Evet, bir tane de A çıktı. Biliyorsunuz arkadaşlar, Eshab-ı Suffe Mescid-i Nebevi'nin hemen arkasında eğitim öğretim faaliyetlerinin yapıldığı yer. Eğitim öğretimle ilişkilendirilemez diyor, bakın olumsuz bir ifade. Suffe'yi ilişkilendirebiliriz. Biri Reci, Adal ve Kare kabileleri vardı. Onlar geldiler, ne dediler bize? Ya Resulallah, biz Müslüman olduk, bize eğitici, öğretici, öğretmen ver. Bakın eğitimle alakalı burada bir, bir, bir reci dediğimiz reci vakası. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada ne yaptı? on tane sahabeyi Hafızı Kurra'dan eğitmen, öğretmen olarak onlara gönderdi. Evet, Lihyanoğulları onu tuzağa düşürdüler. Onları şehit ettiler. Orası ayrı mesele. Burada da bir eğitim meselesi var. Bedir Savaşı, Bedir Savaşı'ndaki esirlere ne şart koşulmuştu hocam? Hatırlayın. Evet, on kişiye okuma öğretenler serbest bırakılıyordu değil mi? Fidye, onun fidyesi ödenmiş kabul ediliyordu. Ee, onlar serbest. Bakın eğitimle alakalı yine burada var. Nedve, Darun Nedve. Darun Nedve'nin eğitimle alakalı bir durum söz konusu değil. E, Mescid-i Nebevi değil. Mescid-i Nebi yine Peygamberimizin mescidi. Orada da eğitim, öğretim, sohbetler ediliyordu değil mi? Cevabımız burada D seçeneği olacaktı. Evet, dikkat edeceğiz Serap Hocam. Acele etmeden, karıştırmadan soruları dikkatli okuyacağız. Acaba bize ne istiyor? Özellikle koyu yazılmış, altı çizilmiş bir ifade varsa ona odaklanacağız. İlişkilendirilemez diyor bakın. Yani cevabımız burada D seçeneği olacaktı. Kur'an-ı Kerim'de bazı konular detaylı anlatılırken bazı konular kısa ve öz bir şekilde anlatılmakta. Ayrıntılar ise Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin beyan ve tatbikine bırakılmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerine göre Kur'an-ı Kerim'de detaylandırılarak anlatılan konulardandır? Feraiz, namaz, zekat, ana babaya itaat, hac. Şimdi bunların tamamı Kur'an-ı Kerim'de bir defa yer alıyor hocam. Burada anlaşalım. Yani hangisi yer almıyor derseniz hepsi yer alıyor. Ama bir püf noktası var. Detaylandırılarak diyor değil mi? Eshab-ı feraiz vardı, hatırlayın. Kim ne kadar hangi oranda alınacak? Feraizle alakalı. Miras hukuku hocam, mirasla alakalı cevabımız burada e, feraiz meselesi olacaktı. Yani miras hukuku ile alakalı e, detaylandırılarak anlatılmış bir konu e, Kur'an-ı Kerim'de yer alıyor.
Geldik İslam ahlakı sorularına. Ahlak kavramı ne demek? Huy, işte tabiat, seciye, din anlamında kullanılıyor. İnsana ait kabiliyetleriyle bu kabiliyetlere bağlı olarak ortaya çıkan davranışlar, bu davranışların temel değerlerle, yani iyi, kötü, fazilet, rezalet gibi ilişkilendirilmesidir aslında ahlak kavramı, değil mi? Buna göre huluk, ihsan, hul, maruf hangisi Kur'an-ı Kerim'de ahlakla ilgili kullanılan kelimelerden değildir diyor bakın. Olumsuz ifadeye dikkat edelim, değildir. Bunlardan hangisi ahlak anlamıyla işte iyi anlamında olabilir, kötü, fazilet, rezalet, iyilik, kötülük öyle de düşünebileceğiz. Ee, cevaplar yazıldı zannedersem. Evet, maşallah burada doğru cevabı bulduk. Cevabımız B seçeneği yalnız üç olacaktı. Hul, muhalea değil mi? Hul'un diğer bir ismi muhalea demek. Yani eşlerin anlaşarak birbirinden boşanması. Özellikle kadın kocasını ikna ederek belli bir bedel karşılığında onu boşanıyorlardı. Buna hul deniyordu ya da muhalea da deniyor değil mi? İki ismi var. Ben buraya hulu koydum. Hulukla karıştıracak mısınız diye. E, maşallah karıştırmadınız. E, sevindim açıkçası bu hulla karıştırmamanıza. Huluk zaten biliyorsunuz ahlak kelimesinin e, neydi? Tekili. Aşağıdaki kavramlardan hangisi ahlak güzelliği ve güzel ahlak anlamına gelir? Ahlak güzelliği ve güzel ahlak anlamına gelir. Kılleti edep, ahlakı alai, hüsnü hulk, ahlakı zemime, üsve-i hasene. Ahlak güzelliği ve güzel ahlak. Güzel ahlak. Hangisi güzel ahlak anlamına gelir? Burada cevabımız hüsnü hulk arkadaşlar. Hüsnü hulk güzel ahlak demek. Diğer kavramlara da bakacağım. Hüsnü hulk ahlak güzelliği, güzel ahlak demek. Ahlak-ı alai, Kınalızade Ali Efendi'nin ilk ahlak felsefe kitabıydı. Türkçe kaleme alınmış ilk ahlak felsefe kitabıydı. Bunu unutmayın demiştim İslam ahlakı dersimizde. Kınalızade Ali Efendi'nin eseriydi. Kıllet, kıllet neydi? Azlık değil mi? Kılleti edep, edebin azlığı. Ee, Ahlak-ı zemime kötü ahlak demek. Dinin ve aklın beğenmediği huylar demek. Ahlak-ı hamide iyi ahlak demek. Övülen huylar demek. Üsve-i hasene, bu da ne demek? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem için kullanılan bir kavram. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin güzel örnek olduğu için e, bu yönü vurgulanmış. Üsve-i hasene, güzel örnek demek değil mi? Güzel örnek. Evet, burada güzel ahlakla, ahlak güzelliği, güzel ahlakla güzel örnek farklı anlamda. E, buna dikkat edelim. Hüsnü hulk, zaten hulk ahlak demek hocam. Hüsnü hulk, e, ahlak güzelliği, güzel ahlak. Üsve-i hasene, güzel örnek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize örnekliği. O da Ahzab suresi yirmi birinci ayetinde e, belirtilmiş. İlişkilerin kötüye gitmesini önlemek maksadıyla huzursuzluk çıkarıp zarar verecek insanlar karşısında durumu idare edip vaziyeti kurtarma anlamına gelen ahlaki kavram aşağıdakilerden hangisidir? Evet, münazara, müdara, müdahene, müdarebe, müdayene. Evet, kavramlar sanki birbirlerine yakın gibi. Burada yüzde yüz emin olduğun seçeneğin üzerine hemen çiziyorsun hocam. Münazara. Evet, yakaladık mı doğru cevabı? Şöyle bakıyorum, doğru cevabı yakalayan kardeşlerim de var. Cevabımız müdara, yani B seçeneği. Münazara, hani karşıt iki fikri savunmak. Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir? Mesela münazara bu. Karşıt fikirleri savunurlar. Müdahene, gücü yettiği halde haram işleyene mani olmamak. Adam dal kavukluk yapıyor, haram işliyor, ona ses çıkartmıyor. Gücü yettiği halde haram işleyene mani olmuyorsa buna ne diyoruz? Müdahene. Müdarebe, e, kar paylaşımı esasına dayanan emek sermaye ortaklığıydı. E, müdayene var bir de arkadaşlar. Bakara suresinin iki yüz seksen ikinci ayeti değil mi? En uzun ayet Kur'an-ı Kerim'de bu müdayene ayeti diyoruz. Borçlanma ile alakalı husustan bahseden bir ayet. Müdayene ayeti o şekilde. Cevabımız kısacası müdara olacaktı. Durumu idare edip vaziyeti kurtarma. Allah'ın zatı ismi olan Hu en faziletli zikir telakki edilmiştir. Hazreti Ali'nin çok defa Yahu, Ya men, Ya menhu, La ilahe illahu diye zikrettiği, kendisine bunun sebebi sorulduğunda Hu'nun ismi azam olduğunu söylediği rivayet edilir.
Fütüvvetnamelerin temel konusunu oluşturan ve Osmanlı hattında Yahu ile ifade edilen ahlaki terim aşağıdakilerden hangisidir? Evet, güzel bir soru. Ee, hemen yapabileceğiniz e, ihlas, takva, edep, ihsan, hikmet. Evet. Edep yahu değil mi? Evet, maşallah Gülseren Hocam hemen e, kim yazacak diye merakla bekledim. Biri edep yazdı. Bir tanesi işte edep yahu Gülseren Hocam'dan geldi. Evet, edep yahu diyoruz değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi D H B T bir sorularını böylece bitirmiş olduk.